Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı. Topu sektirerek oyun kurmayı direğe vurdu ve gol! Ve gol! Havadan vurdu, kafayla topu uzaklaştırdı. Allah'ım bu nasılsa topu 90'a astı. Oyuncu zıplarken altından tam 90'a taktı. Yerden bir şut, yok böyle bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Güzel şut. Kendi kalesine attı. Vücudunu siper ediyor adeta. Direkten sektirdi. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Skor 4-3. Ayağının içiyle vurdu. İki oyun. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Şansını üst tarafta. Gol, gol, gol. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. İş çığırından çıktı. Rakibini kale ufaldı. Gol olması zor. Güzel şut. Gol! Artık kalan son top bombaya döndü. O nasıl bir şut? Buz kale kullanıldı. Bakalım buradan bir... Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Boşa özel güç harcamamak için sona saktı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Klon toplar. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu. Kalesinde devleşti. Acaba oyuncular top ağlarla buluştu. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Çok kritik saniyeler başladı. Bir kafa ve gol! Büyük kaleye müthiş cevap. Top ağlarda ve gol! Ateşli top basıldı. Son saniyeler. Ve son düdük.